Sektörden, sahadan gelen bilgiler eşliğinde değerlendirmeye çalışacağız. Tusedad Başkanı Müslüm Doğru ile birlikte hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey. Teşekkürler davetiniz için. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Müslüm Bey, ne oluyor tarım sektöründe? Yani yüzde on iki nokta yedi gibi bir daralma var. Tamam, realite, zirai don, kuraklık, Türkiye bu sene afet üstüne afet yaşadı. Özellikle tarım sektörünü çok yakından ilgilendiren e, risklerdi bunlar ve başımıza geldi.
Evet.
Ama hani bu daralmayı üç çeyrektir daralıyoruz, farklı sebeplerde konuşuluyor. Bununla sadece açıklamak yeterli mi?
Hayır tabii ki İrfan Bey. Ee, Üç çeyrektir küçülüyoruz ve iki bin bir yılından beri açıkçası ki iki bin bir yılı da e, kriz senesi. iki bin bir yılından yılında bile çift haneli bir küçülme tarım yaşamamış. E, bunu bu sene yaşıyoruz. E, tabii ki e, donun, zirai donun ve kuraklığın buna etkisi var ama sadece öyle değil. Maalesef yani süt ve eti konuşacak olursak bundaki e, gıda fiyatlarında ve bilhassa çiğ sütteki e, gösterilen e, baskı üzerindeki fiyatların olan baskısı üretimden çıkarttı üreticileri. E, şu anda besi çiftliklerimizde kapasitelerinin çok altında çalışıyorlar. Hayvan sayımız her ne kadar istatistik kurumumuz işte on yedi milyon hayvanımız var falan dese de şu anda bir sayım yapılıyor. Gerçi o da ne kadar inanılabilir bir sayım olacak. Çünkü istediğimiz şekilde bir sayım değil bu. Beyan usulü bir sayım olacak maalesef.
Hala öyle mi?
Evet e, ve beyan usulü bir say-, e, sayım olacak. Bununla çıkacak rakama e, inanacağız inşallah.
Yani benim yüz hayvanım varsa ahırda ben orada yüz elli tane desem o mu yazılacak?
Aynen öyle olacak. Şu kadar şunu ekiyorum, bu kadar senede bunu çıkartıyorum, e, hasat ediyorum. Bu kadar dişim var, bu kadar e, kendi yani TÜRKVET'teki e, kayıtlarla karşılaştırılacak bu. Ama TÜRKVET'teki kayıtların zaten e, doğruluğunu bu sorgulanıyordu.
Sorgulanıyor.
On, onun için yani bu sayımda doğru düzgün bir şey çıkacak mı? Gerçekten e, inanmıyorum. Çünkü çok önemli. En büyük sorunlarımızdan biri bu. E, neyimiz var, neyimiz yok bilmeden e, bir karar da veremeyiz tabii ki bu konularda. Onun için e, sayımımız çok önemliydi. Sayımımızı yapamadık ve şu anda da e, bu böyle bir rakam çıktı ortaya. Ki istatistik kurumunun rakamı bu. E, belki de daha fazladır yani bu e, geriye dönüş. Ve de esas da şöyle bir şey var. İnşaat sektörü yükselmiş.
Evet.
Ee, ve hayvancılık sektörü de bunun içinde tabii ki ormancılık ve balıkçılık da dahil ki ormancılık ve balıkçılık ta, e, bitkisel üretim e, ve hayvansal üretim kadar e, gerilemedi. Onlar biraz daha iyiler. Dolayısıyla hayvancılık ve bitkisel üretimdeki rakamı biraz e, yükseltmiş oldular. Yani toplam rakamı düşe, yükseltmiş oldular.
Düşün. Ama toplamda Türkiye ekonomisindeki büyümenin önüne bir nokta üç puanlık bir fren yaptı tarım sektörü değinilirse.
Yoksa Tabii ki.
Peki mesela zirai don ve kuraklık bitkisel üretim için konuşuyoruz. Oradaki işte bu küçülmede etken diyoruz ama hayvancılık tarafındaki risklerden biri de şap. Şapın burada biz bir ekonomik maliyetini bilmiyoruz. Yani verdiği hasarı bilmiyoruz. Evet, verim kaybı oldu, hayvanların bir kısmı kesime gitti, buzağı kayıplarımız, düşükler vesaire oldu. Bu da daralmadaki bir etken diye kenara konulabilir mi?
Tabii ki konulabilir. Çünkü e, daralma ne oluyor? Üretip satınca e, esas bir ekonomi yaratıyor orada. Dolayısıyla daralma nasıl oluyor? Ürettiğin yok. Üretici üretiden, üretimden çıkmış oluyor. Elinde mal olmazsa satacak malın yok. Veya ürettiğinizi yeterince e, yani değeriyle satamayınca da bir ekonomi yaratamıyor. Ve bu şekilde küçülme oluyor. Küçülmenin e, manası bu açıkçası. Tabii ki e, dondan ve şaptan da bizim hayvancılığımız çok etkilendi. Hayvancılıkta şapın etkisi şimdilik e, şap biraz geçiyor ama etki bitmeyecek. Bundan sonra da devam edecek. Çünkü verim tarafında bir de e, tabii ki e, döl tutma tarafında.
Verim tarafında özellikle. Hmm.
Çünkü hayvanlar gebe kalamayacaklar. Şapın bir özelliği de bu, şap hastalığının. Yani önümüzdeki günlerde, e, önümüzdeki yıllarda diyeyim hatta, hayvancılıkta hiç de iyi şeyler beklemiyor bizi açıkçası. Hem süt tarafında hem et tarafında.
Şimdi yani hatta önümüzdeki yıllara gelmeden şimdiden piyasada bu birçok faktör var. Maliyet faktörü, fiyatlamalar, şap etkisi vesaire dediğimiz zaman süt ve et fiyatlarında bir kıpırdanma var deyim yerindeyiz.
Evet.
Şimdi siz TÜSEDAD olarak, TÜSEDAD olarak çiğ süt üretim maliyetini açıkladınız Ekim ayına ilişkin olarak. Orada da bir litre sıcak çiğ süt üretim maliyetinin yirmi üç lira dokuz kuruş olduğunu belirttiniz.
Doğru. Evet.
Eğer ki soğutma bedeli de, yani yetmiş kuruşluk soğutma bedeli de eklendiği vakit çiğ süt, soğutulmuş çiğ sütün maliyeti yirmi üç lira yetmiş dokuz kuruş olarak açıkladınız.
Evet, açıkladık.
Şimdi önümüzdeki haftalarda da Ulusal Süt Konseyi'nin toplantısı olacak tekrar çiğ süt tavsiye fiyatıyla ilgili olarak.
Evet.
Normalde siz maliyeti açıklayıp bir de beklenti açıklıyordunuz fiyatla ilgili.
Evet, doğru.
Daha henüz beklenti açıklamadınız bildiğim kadarıyla.
Ee, bugün açıklayacağım. Sizin programınızda açıklamak istiyorum bunu açıkçası.
Evet.
Çünkü bugün e, aralığın başı Ulusal Süt Konseyi'nin e, bir an evvel toplanıp bu kararı alıp e, artık yani kendini çıkmazda zanneden ve artık e, çukurun içinde hisseden üreticiye yukarıya bakıp da bir ışık görmesi lazım. E, baştan beri eskiden biz bir e, maliyet açıkladığımız zaman bunun üzerine yüzde yirmilik bir e, kar payı koyardık açıkçası. E, ve yirmi üç lira dokuz kuruş olan sıcak süt olan e, maliyetimizin e, fiyatını da yirmi yedi lira olsun istiyoruz biz ve Aralık ayından geçerli olmak üzere. Neden yirmi yedi lira, yirmi yedi lira istiyoruz? Çünkü bu hem bu işin sürdürülebilirliğini sağlar hem de üreticiye bir e, güven getirir. Ben bu işi herhalde bu işten tekrar para kazanabilirim inancı getirir üreticiye.
Hmm.
E, bir Aralık'tan itibaren Ulusal Süt Konseyi zaten toplandığında hep böyle bir on beş gün sonraya, bir ay sonraya yapıyor bu kararı. bir Aralık'tan itibaren inşallah böyle bir fiyat beklentimiz var ama bu olmasa bile on beş Aralık itibariyle sıcak çiğ süt fiyatının yirmi yedi liraya çıkartılmasını istiyoruz. Bu sadece bir fiyat yükseltmesinden ziyade üreticiyi üretimde tutma gayesi. Şu anda çünkü hem ette hem sütte de e, üreticilerimiz tamamen çöküş vaziyetinde, çöküş durumunda. Hiç olmazsa e, ben bu hayvanlarımı kestirmeyeyim ve e, süt üretimine devam edeyim, kalsın üretimde diye e, bir umut fiyatı olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi ben de açıkçası yayından önce biz bu fiyatı konuşmadık. Yani siz şu anda açıkladınız, ben de yeni öğreniyorum.
Evet.
Ve biraz önce dediniz genel itibariyle yüzde yirmi koyuyoruz dediniz ama buradaki benim hesabıma göre yüzde on altı nokta dokuz çıkıyor.
Doğru.
Hadi yüzde on yedi diyelim, yuvarlayarak söyleyelim.
Doğru.
Hani yüzde yirmi değil. Doğru mu hesapladık?
E, e, doğru. Üzerine tabii ki soğuk süt için olacak, yani soğutulmuş süt için gelecek yetmiş kuruş var.
Hı.
Bir de tabii ki e, hizmet bedeli var. Yani hizmet bedeli üreticiden alınıp, yani bir süt toplayıcı almışsa bunu veya birlikler almışsa bu sütü e, sanayiciye götürme e, hizmet bedeli var. Bunlar da üstüne konulacak tabii ki ama şu anda e, yani üretici yıllardır diyeyim, bu e, iki bin on dörtte e, Temmuz ayında bir fiyat açıklanmıştı. iki bin on yedinin ocağına kadar bu üretici iki buçuk yıl boyunca e, bir lira on beş kuruşluk bir fiyat ki Türkiye'de ikinci bir ürün yoktu ki iki buçuk yıl boyunca aynı fiyatta kalsın. E, her zaman e, geride kaldı süt fiyatımız. Enflasyonun da gerisinde kaldı. Zaten öyle bir şey olmasaydı E, şu anda çiftliklerimiz dolu olurdu e, ve de e, biz verimsizlikten bahsediyoruz. Evet doğru, verimsizlik var süt işletmelerimizde de, et işletmelerimizde de, besi işletmelerimizde de. Ama üreticinin de e, verime yönelik teknolojiye gidebilmesi için de kazanabilmesi lazım. E, Dolayısıyla çiftçimizi de bu yönde eleştirmemek gerekiyor. Kazanamadıktan sonra e, nasıl verim için, verimlilik için bir yatırımda bulunsun, teknolojiye yatırım yapsın açıkçası.
Doluluk oranından bahsettiniz, kapasitelerin düşüklüğünden ahırlarda. Nasıl şu an ortalama olarak Türkiye geneli?
O daha çok o daha çok İrfan Bey besi işletmelerinde e, öyle ve e, tabii ki süt işletmelerinde de süt işletmeleri azaltır ama e, daha çok kapatmaya yönelik oluyor.
Evet.
E, süt vazgeçiyor yani süt işletmeciliğinde tamamından vazgeçiyor.
Yani tamamını kesime gönderiyor.
Evet, yani kaç tane hayvanı varsa biliyorsunuz Türkiye'de aslında büyük işletmeler dediğimiz, yani beş yüzün üstündeki e, sağmalı olan işletmelerin e, Türkiye'de süt üretiminde yüzde on falan. Dolayısıyla Türkiye'nin esas süt üreticisi küçük, küçük işletmeler. Küçük işletmelerde e, bu hayvanlarını kes, kesime gönderiyor çünkü e, gücü malına yeter diye bir e, tabir vardır Anadolu'da.
Hı hı.
E, borcun varsa, harcın varsa ve de geçinemiyorsan tabii ki malına e, gücün yeter ve hayvanını kestiriyorsun.
Hele hele de kırmızı et fiyatlarının tırmanışa geçtiği bir dönemde biraz da sanki tırnak içerisinde cezbediyor üreticiyi.
İşte süt hayvancılığında zaten şu anda e, en çok o e, et fiyatları da yükselişe geçtik, geçince e, üretici düşünüyor. Yani ben sütten ne kazanıyorum ki diyor ve de hayvanını kesime gönderiyor. Hiç olmazsa oradan bir para geliyor, geçimini onunla sağlamaya çalışıyor. Veya kalan hayvanlarının da e, yemini falan o fiyatla, o aldığı e, parayla yapmaya çalışıyor, üretmeye çalışıyor, devam etmeye çalışıyor.
Anladım. Şimdi e, bir taraftan da şimdi o birçok başlık var e, önümde. Et tarafına da geleceğim. Yani hadi ete gelmeden önce e, şunu sorayım. Şimdi biz bu yayınları yaptığımızda yıllardır bazen de şöyle eleştiri geliyor. Ya siz hep diyorsunuz işte hayvanlar kesime gidiyor, kesime. Hani hayvanlar kesime gidiyor ama hala biz üretiyoruz, üretmeye devam ediyoruz. Süt de var, et de var diye bir argüman da var karşımıza çıkan.
Doğru.
Bu birinci boyutu. İkinci boyutu hafta sonu Antalya'daydık sizle beraber.
Evet.
Ulusal Süt Konseyi'nin Ulusal Süt Zirvesi'ndeydik ki bu konular da orada yine hem toplantılarda hem aralarda konuşuldu. Orada da şöyle bir yine argüman var. Ya burada Ulusal Süt Konseyi fiyat belirlemiyor. Bir, tavs- bir maliyet hesabı çıkartıp tavsiye fiyat söylüyor. Burada fiyatı arz talep dengesi belirler.
Doğru. Doğru. Ama şöyle bir şey de var İrfan Bey. Arz talep doğru. Fiyatı belirleyen arz taleptir. Hı hı. E, şu anda da mesela Ulusal Süt Konseyi'nin on dokuz lira altmış kuruşluk bir fiyatı var. Ama e, on dokuz lira altmışa satan da çok azdı. Bilhassa küçük işletmelerimiz e, on lira, on bir lira, on iki liraya e, satılıyordu. Ama şu anda arz azaldığı için ve bilhassa şaptan dolayı da ve hayvan sayımız da giderek azalmaya başladığı için küçük üreticilerimiz de biraz daha yükseğe e, satmaya başladı e, sütlerini ama halen on dokuz lira altmış kuruş seviyesine e, gelmedi bu. E, süt arzı azaldı bir kere. Yani bunu kabul etmemiz lazım. E, süt fazlalığı var deniyordu bir ara sanayicimiz tarafından ve sanayici e, temsilcileri tarafından. Süt fazlalığı yoktu aslında. Raftaki fiyatların çok yüksek olmasından dolayı e, tüketicinin de hane halkının da geçim sıkıntısından dolayı e, az alabiliyordu. Yoksa e, bir süt fazlalığı yoktu. Süt arzı fazlalığı yoktu yani açıkçası.
Hmm. Şimdi burada e, meselenin tamamını izleyicilere aktarmak için böyle farklı açılardan sormaya çalışıyorum.
Tabii.
Çünkü mevzu genelde sanki böyle üretici ile sanayici arasında bir meseleymiş gibi geliyor ilk etapta. Ama gerçekten öyle mi? Bunu şunun için söylüyorum. Raf dediniz ya. Şimdi rafta fiyatlar başka bir noktaya gidebiliyor. Sanayiciye sorduğumuz zaman diyor ki ya talep zayıf, maliyetler yüksek, stok maliyetinden finansman maliyeti ki bu herkes için geçerli, sizin tarafta da geçerli. Ama vadelere baktığımız zaman diyor perakende tarafındaki vadeler çok uzun, biz o vadeleri diğer tarafta şey yapmıyor. Ya böyle bir e, deyim yerindeyse sahada bir top çevirme mi diyeyim? Hani teşbihte hata olmaz. İşin o tarafına da bakınca sizin gözünüzden nasıl gözüküyor zincirin diğer son halkası, perakende tarafı?
Ee, teşekkürler bunu sorduğun için sevgili İrfan. Ee, aslında hani bir top çevirme var dedin ya, çok doğru bir tespit ama bu top çevirmenin sonunda biri birkaç gündür topa istopladı. E, yere bastı, bir dakika dedi. E, biri e, zincir marketlerden birinin C E O'su e, çok güzel ve doğru bir tespit yaptı. E, ya, böyle gider, aynen öyle.
Böyle giderse rafta ürün kalmayacak gibi.
Yani katılıyorum tabii ki.
Katılıyor musunuz bu şeye?
Şu anda çiftçinin ortalama yaşı elli dokuz deniyor. Bu böyle bir fazla böyle ciddiye alınmayan bir rakam. elli dokuz yaşında artık çiftçinin ortalama yaşı. Ee, ve artık üretimden çekiliyor. Hem hayvancılıktaki e, üretimden çekiliyor ve tarla, tarla bitkilerindeki üretimden de çekiliyor. Kazanabileceği fazla hiçbir ürün yok. Ne yapsın? Çekilmek zorunda. Bir de e, Rekabet Kurulu Başkanımızın süt ve e, et sektöründeki açıklamalarıyla e, ve aslında dönen, yıllardır dönen bu dolapların, yani bu top çevirmenin içinde üretici yoktu aslında e, ve neler olmuş onu e, çok açıklığıyla ortaya koydu. Rekabet Kurumu hatta şöyle bir şey de dedi, e, biz dedi anlaşma yapmayacağız dedi, yani karşılıklı uzlaşmaya gitmeyeceğiz dedi.
Uzlaşmaya gitmeyeceğiz dedi.
E, bu da çok yerinde tespitti. Eğer Rekabet Kurumu bu konuda e, araya girmeseydi Türkiye'de süt ve et sektörü tamamen e, çökecekti dedi. Biz bunu yıllardır söylüyoruz zaten. E, kendi içlerinden birinin ihbarıyla olmuş bu ama e, biz de bunu yıllarca söylemiştik. Tusedad olarak da orada e, gidip e, soruşturmaya katılmıştık ve iki buçuk saatlik bir toplantı sonunda e, tüm bildiklerimizi anlatmıştık. E, Rekabet Kurumu Başkanı'nın da açıklamaları e, çoğunluğu zaten bizim e, kendisine ve sektörün diğer temsilcilerin verdiği e, bilgiler. Daha sonra da Rekabet Kurumu Başkanımız, Başkan Yardımcımızla da gidip görüşmüştük ve daha sonra başkanımız da bir açıklama yapmıştı ve bu tedbir kararlarının uygulanacağını söylemişti. Ama şunu söylemek isterim, o tedbir kararları neydi? Sözleşmelere uyulması lazım diye ve sözleşmeleri herkesin yapması gerekiyor diye. Sözleşmeleri bütün üreticimiz yapması lazım. Biraz da yılbaşı geliyor, tip sözleşmeleri.
Tip sözleşmeden bahsediyoruz.
Sözleşme elinizde yapmazsanız hiçbir şeyiniz yok. Bakanlık çok güzel bir tip sözleşme çıkarttı bir kere. Bunu
Tam niye yapılmıyor? Yani burada bir şey mi var?
e, üreticimiz çok bilinçli değil İrfan Bey.
Sahada...
Bunu yani hmm. mümkün olduğu kadar her ortamda dile getiriyoruz. E, ama tam bilinçli değil ve de süt toplanan, süt toplayıcılar topluyor bunu. E, çok amatör bir şekilde toplanıyor. Dağ başından toplanıyor. E, süt toplayıcılar bile, bazen de süt toplayıcılar sanayicinin kendi kurduğu toplayıcılar oluyor açıkçası. E, Rekabet Kurumu Başkanı hep bizim bildiğimiz şeylerin hepsini tek tek o kadar güzel anlattı ki açıkçası e, tam bir gözdağı oldu bu ama inşallah e,
O zaman burada birlikler falan da mı biraz daha elini taşın altına koymak durumunda? Yani tam görevini yapıyor mu bütün paydaşlar? Ondan emin olamadığım için soruyorum bunu.
E, yapmadı, ortaya çıktı. Yapmıyor. Yani e,
Yani çünkü aidat toplamaya falan gelindiği zaman bütün S T K'sından normal işte birliktir, dernektir herkes topluyor da karşılığında verilen hizmet aynı ölçüde oluyor mu ondan emin değilim.
evet. Ya tabii mec- mecburiyetten dolayı aslında oralara üyelik var.
O yüzden sordum.
E, birliklere, e, o tür e, kooperatiflere falan. E, mutlaka tabii ki e, gerektiği gibi üreticiye yönelik tam bir hizmet olmamış oluyor. E, sözleşmeyi konuşuyorsak. Tip sözleşmelere bütün birliklerimiz e, ve kooperatiflerimiz bunun arkasında durması lazım. Eskiden zordu tabii bunun çözümsüzlüğe gittiğinde, şimdi Odalar ve Borsalar Birliği E, tahkim kurulu kuruldu ve de en fazla üç ay sürüyor bu. Bundan korkmamak gerekiyor. E, bakanlık bunun arkasındayız demişti, olmadı ama şimdi Rekabet Kurumu'nun bu çıkışıyla e, bu artık herhalde e, çözülecek gibi görünüyor inşallah. Ve de Rekabet Kurumu sadece firmalara ceza vererek değil, bizim geçmişten bu haksızlıklardan dolayı e, çok mağduriyetimiz var. Cezadan, ce, sadece cezayla değil, cezayı verebilirsiniz firmalara ama bunu üretici çekti. Dolayısıyla geriye dönük de üreticilerimize e, bunun ödenmesi gerekiyor, bu haksızlıkların hepsinin.
Son bir, bir buçuk dakikamız kaldı. Et tarafına değineceğim çünkü kırmızı et karkas tarafına bir hareket var. İşte şap vesaire, spekülasyon var mı yok mu? E S K onunla ilgili bir açıklama yapmıştı. Hemen arkasından İstanbul Perder'le bir işbirliğine gittiklerini açıkladılar ki yılbaşına kadar, yılbaşı dediğimizde şurada zaten hani üç dört haftadan bahsediyoruz. İstanbul'un tüm ilçelerinde dana etini, dana kıymayı dört yüz seksen beş liradan, kuşbaşını beş yüz on liradan, tereyağını da üç yüz seksen dört liradan sabitleyeceğini duyurdu. Yılbaşından sonrasını bilmiyoruz.
Evet.
Bu işe yarar bir yöntem midir?
Yani tabii ki o marketlerden kim alışveriş yapıyorsa onlara yarar. Belki o marketlerde biraz daha, tabii o marketlerin de bunları indirirken diğer e, sattığı ürünleri de kaç liraya olacağını da bakmak lazım açıkçası. Maalesef marketlerimizde bu yapılıyor. E, Perakendiciler Derneği'nin Et Süt Kurumu'yla beraber bu anlaşmayı yapması tabii ki yerinde. E, bunu yapabiliyorsa, eğer bu fiyatlara da bunu satılabiliyorsa bundan sonra da tüketici aslında bunu hep kovalayacaktır. Neden şimdiye kadar bu fiyatı?
Ama bu şu anda içerideki üretim maliyetiyle ya da fiyatla dengelenen bir şey mi yoksa bu daha çok ithal ürünlerle oluyor diye biliyorum ben.
Hayır, tabii ki Et Süt Kurumu'nun sübvansiyonuyla oluyordur mutlaka bu.
Yani yine dolaylı yoldan vatandaşın cebinden çıkan bir paradan bahsediyoruz burada o zaman.
Yani E, geçici olarak bunun hepsi nedir aslında? Hedef şu anda yılbaşı itibariyle enflasyon oranını e, düşük gösterebilmek. E, bütün gaye bu açıkçası. Fakat bunu böyle et fiyatlarına ithalatla çözmeye çalışılıyor ve bilhassa şimdi tereyağı ve süt tozu ithalatı gündemde. E, her ikisinin de üreticinin, zaten bitmiş üreticinin tamamen ortadan kaldırma kararı olur.
Aman buna çok dikkat edelim. Ne tereyağı ithalatına, ne e, süt tozu ithalatına, ne de e, besi ithalatına şu anda ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan e, üreticiyi destekleyip üretime devam etmesini sağlamak.
Peki, çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tusedad Başkanı Müslüm Doğru ile birlikte bugün hem tarımdaki küçülmeyi hem bitkisel ve hayvansal üretim tarafındaki gelişmeleri, özellikle hayvancılıktaki et-süt dengesini